Gıda endüstrisinin ellili ve sonrasında seksenli yıllarda hayatımızdaki etkilerini özetlemek istesek herhalde başlığı Vita ile atarız. Gerek sembolleşmiş kutusuyla, gerekse reklam filmleriyle bir döneme damgasını vuran Vita, binlerce ev kadınını etkilemiş, gerek fiyatı gerekse bitkisel olması sebebiyle oluşturulan sağlıklı algısıyla binlerce eve margarini sokmuştu. O zamanki ekonomik şartlarda tereyağı veya zeytinyağı alamayan hanelerde de Vita yemeklerin bir numaralı kurtarıcısı olmuştu. Ekonomik sürecin etkisinde bırakın doksanlara geri dönmeyi, ellilere bile geri dönüş sinyalleri vermeye başladık. Evet, sonunda bu da oldu ve Vita raflara geri döndü. Bir süredir çeşitli marketlerde gördüğümüz ürün artık Türkiye'nin en yaygın marketlerinden birinde raflarda yerini aldı. Artık market raflarında susuz yağ, yani tam hidrojenize palm yağı bulabileceksiniz. Hatta bu en ucuz yağ bile enflasyondan nasibini almış görünüyor. dört ay önce raflarda ilk gördüğümüzde iki litresi için doksan dokuz lira olan fiyatının bugün yüz on liraya yükseldiğini görüyoruz. Buna göre susuz yağ formatında satılan palm yağının bir litresi elli beş liraya.